Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl ders çalışılması gerektiğini düşündüğüm adlı bir video çekmek istedim. Aklıma böyle bir video geldi ve neden çekmeyeyim ki dedim. İlk olarak şöyle önüme size bahsedeceklerimi yazdım. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bence herkesin böyle bir istediği, yani 7. sınıfta fark etmez. Okuldan geldiği zaman ödev çıkarması gerektiğini veya sınava hazırlanırken notlarını tutması gerektiği bir ajanda veya bir defterinin olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bence sınavlara hazırlanırken çok iyi oluyor ve yardımcı oluyor. Onun mesela okuyorsun, aklında kalıyor falan. Bence o tarz bir defteriniz kesinlikle olmalı. En azından böyle bir defteriniz olmalı bence. Sonra mesela okuldan sonra geldiniz ya, yemeğinizi yediniz, işte biraz dinlendiniz. Sonra bir kere ödevden önce bir konu tekrarı yapın. Pardon, özür dilerim. Konu tekrarı yapın. Sonraki soru çözeceksiniz. O soruları çözdüğünüz zaman sorularda yanlışın çıkacağı şeyleri düşünmeyin yani. Yanlışınız daha az çıkar en azından. Bence hem de moraliniz bozulmamış olur eğer öyle olanlar varsa. Konu tekrarı yapın. Sonra bence ödevlerinizi yapın. Ödevleriniz daha ön planda olsun. Çünkü ödevlerimizi yapmadığımızda daha kötü şeyler.